Ahmet Usta kimdir?
Ahmet Usta aslında bir uzay mühendisi. Onun işi uzay araçları tasarlamak, inşa etmek, uzaya göndermek, geri getirmek, kalacaklarsa oradaki görevlerini devam ettirmeyi sağlamak. Bunun eğitimini aldı ama bu alanda hayatını devam ettirmedi, kariyerini bu alanda devam ettirmedi. Üniversite yılları devam ettiği dönemde ben oyun dergilerinde, dönemin işte PC oyun dergilerinde oyun teknolojileriyle alakalı yazılar yazmaya başladım. Ve üniversite bittikten sonra da bu ilişki bir şekilde devam etti. Yani tam zamanlı bir iş değil benim için ama her zaman dergilere bir şekilde içerik veriyordum. Oyun dergilerinden işte çeşitli teknoloji dergilerine doğru. 2007 senesinde kariyerim devam ederken IT teknolojileri alanında çalışıyordum. Bir şirketin IT müdürü olarak göreve başladım ve o şirkette bir yayıncılık şirketiydi. Günlerden bir gün bana dediler ki işte Ahmet, derginin teknoloji sayfaları yetişmedi, bunları yazar mısın? Yazdım ve o üstüme görev kaldı. Ve derken bu iş giderek arttı. Bir noktadan sonra artık benim dergiler için, çeşitli yayınlar için ürettiğim içerik diğer IT yöneticiliği görevimin önüne geçti. Ve o gün bugündür de kendime çok fazla gazeteci demek istemesem de bu camianın içerisinde oldum. Farklı medya platformlarının kurulmasını yönettim. Onların başında oldum, operasyonlarını idare ettim. 2017 yılının başında da kendi şirketimi kurdum. Şirketimin adı Mercek Tech. Biz Mercek Tech'te ilginç bir iş yapıyoruz. Kurumsal gazetecilik dediğimiz bir iş yapıyoruz. Yine gazetecilik yapıyoruz. Gazetecilik kurallarına bağlı olarak bunları yapıyoruz. Ama bunları geleneksel medya platformları için değil, bunları şirketler için yapıyoruz. Şirketlerin kendi medya platformlarını kurması için bu hizmetleri veriyoruz. Böylece değişen dünyanın değişen şartları içerisinde artık geleneksel mecraları kullanarak tüketicilere ya da kendi mesajlarını iletmek istedikleri kesimlere ulaşamayan kurumlar, şirketler, dernekler, organizasyonlar kendileri oluşturdukları platformlarla o kullanıcıları ya da işte dinleyicileri bu platformlara çekebiliyorlar. Şu anda iki tane böyle büyük projemiz var. Bunlardan bir tanesi Fintech İstanbul platformu. Finansal teknolojilerle alakalı 2016 yılının başında kurulmuş olan bir platform. Türkiye'de fintech kavramının daha iyi anlaşılması, yaygınlaşması, bununla alakalı bir ekosistemin oluşması ve Türkiye'nin bu konuda bölgesinde lider ülkelerden biri haline gelmesini hedefleyen bir platform. Bir diğeri geçtiğimiz sene 2018 yılının 8 Haziran tarihinde resmen kurulan Blockchain Türkiye platformu. O da benzer şekilde blockchain kavramının Türkiye'de daha iyi anlaşılması, anlatılması, bu süreç içerisinde yani anlama ve anlayış süreci içerisinde karşımıza çıkan problemlerin çözülmesi için zihin gücü harcanması ve bu alanda farklı tarafların bir araya getirilmesi, bir ekosistem oluşturulması ve bu süreç içerisinde de Türkiye'nin yine kendi bölgesinde lider ülkelerden biri olarak konumlanması, dünyada da örnek bir ülke haline gelmesi için faaliyet gösteren iki tane platformumuz var. Onun dışında son olarak benim blockchain başta olmak üzere işte parayla alakalı rekaberlik dediğimiz işletmelerin birbirleriyle rakip şekilde hayatları devam ederken ortak çıkarları için işbirliği yapmalarıyla alakalı gibi farklı başlıklarda sunumlarım var, eğitimlerim var. Ahmet Usta bunları yapar.
Şimdi hiçbir insanın neredeyse kaçamadığı, farkında olduğu ya da olmadığı bir şekilde hayatına dokunan bir kavram var: teknoloji. Biz teknoloji çağındayız, iletişim çağındayız. Nerede olursak olalım, kim olursak olalım, ne iş yaparsak yapalım, iş yapmasak dahi hayatımızın içinde çok büyük yer kaplayan bir kavram teknoloji. Ama teknolojiden ne anlıyoruz mesela? Ne anlamalıyız?
Şimdi teknoloji dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey cep telefonları, bilgisayarlar, son dönemin popüler konuları robotlar, yapay zeka, işte kendi kendine giden otonom araçlar vesaire. Canlanan bu kavramlar aslında bizi yanıltıyor. Yanılttığı nokta şu: biz teknolojinin sadece içinde yaşadığımız döneme has bir kavram olduğunu düşünüyoruz. Gelecekle alakalı onu ilişkilendiriyoruz. Oysa teknoloji dediğimiz şey tarihten gelen bir kavram ve bu öyle tarih dediğimiz zaman günümüzden 300-500 sene öncesinden başlayıp gelen bir şey değil. Neredeyse insanlığın tarihi kadar eski bir kavram teknoloji. Belki kelime olarak değil ama kavramsal olarak öyle. Mesela düşünün, insan toplulukları kendi içlerinde yaşıyorlar, çıkıyorlar, avlanıyorlar, işte doğadan bir şeyler topluyorlar. Avcılık ve toplayıcılık dediğimiz dönemler. Yükleri taşımak gerekiyor. Onları sürüklüyorlar, sırtlarında taşıyorlar ve sonra bir gün birisi çıkıyor ortaya ve ben diyor işte ortasını deldiğim böyle yuvarlak bir şey yaptım. Tekerlek diyoruz biz ona bugün. Ve işte bunun üzerine iki tanesini yan yana koyup ortaya bir dingil koyduğunuz zaman bunun üzerinde yükleri daha kolay taşıyabiliyoruz. Ve bir anda insanların hayatı değişiyor. Yükleri taşımak kolaylaşıyor, hızlanıyor. Ve tarihte bunun gibi binlerce, milyonlarca örnek bulabiliriz. İşte bu noktadan yola çıkarak ben teknolojiyi şöyle tanımlıyorum. Teknoloji insan hayatında birim zamanda, bu zamanın ölçüsü değişebilir. Yani bunu dakika olarak da tanımlayabiliriz, saat olarak da tanımlayabiliriz ama herhangi bir birim zamanda yapabildiğimiz şeylerin sayısını arttıran ya da yaptığımız işlerin kalitesini yükselten şeylere teknoloji diyorum ben. Dolayısıyla işte tekerleğin insanların hayatına girdiği dönemde tekerlek bir teknolojiydi. Ateşi bulup ateşi yakmayı kontrol etmeyi buldukları zaman o bir teknolojiydi. Bankacılık sistemini geliştirdiğimiz zaman o dönemde bu bir teknolojiydi. Bankacılık sisteminin içerisinde işte basılı sikkeleri kağıt paraya dönüştürdüğümüz zaman o dönemin teknolojisiydi. Hakeza günümüze geldiğimizde bugün cep telefonları hayatımızın içerisinde bir teknoloji. Çünkü her çıkan yeni modeliyle birim zamanda yapabildiğimiz işlerin sayısını arttırırken kalitesini de yükseltiyor. Artık eskisi kadar birim zamanda yapabildiklerimizin sayısı artmıyor belki cep telefonlarıyla ama her yeni çıkan modelle daha iyi fotoğraf çekebiliyoruz. Kalite yükseliyor. Bizim için teknolojiydi ama benim çocuklarım için cep telefonu bu anlamda çok fazla teknoloji değil. Çünkü bizim hayatımızın içerisinde olmayan bir kavramken cep telefonları hayatımızın içerisine girdiği zaman kayda değer ve ciddi bir değişiklik yaratmışken bugün çocuklar için artık bir ihtiyaçtan öteye geçmeyen, kanıksanmış, gelenekselleşmiş olan bir şey. Dolayısıyla teknoloji insanlık tarihinden bu yana geldiği gibi insanlığın yok olacağı güne kadar, bu ne zaman olur bilemiyoruz, hayatımızın içerisine giren her türlü yeniliğe verdiğimiz isim olarak kalmaya devam edecek.
Çok güzel bir tanımlama bu. Teknolojiden korktuğunu zanneden herkesin aydınlandığını düşünüyorum şu an.
<laughs> Umarım öyledir.